Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık'tan A K P'yi karıştıracak iddia geldi. Şık, Soylu'nun Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı dinlettiğini ileri sürdü. İddiasını bir adım öteye taşıyan Şık, Erdoğan'ın da Soylu'yu dinlettiğini belirtiyor. Kendi telefonlarıyla birlikte seksen beş milyon vatandaşın da dinlendiğini iddia eden Ahmet Şık, kimsenin kuşkusu olmasın, belli meslek grupları ve siyasetin içerisindeki kimi kişiler ya da iktidarın kendisi için risk gördüğü, düşmanlaştırdığı her kim varsa soluk alışverişlerinden bile haberdar olan bir sistem kurulmuş durumda. Bu sadece A K P iktidarına ait bir şey değil. Türkiye'nin yıllardır var olan bir sorunu bu. Yani özellikle siyaseti özel hayatla, ses kayıtlarıyla bir takım teknik ve fiziki takip ve dinlemelerle dizayn etmeye çalışmak bu iktidarın getirdiği bir şey değil. Bu iktidar sadece geçmişteki benzerlerinin örneklerini ve teknolojinin gelişimini daha iyi takip ederek daha profesyonel bir hale getirdi. Kimsenin kuşkusu olmasın ki yasa dışı olarak bu yapılıyor. Kanuni göstererek yapıyorlar ama hukuki değil. Fethullahçılardan öğrendikleri yöntemleri daha profesyonel bir hale getirmiş durumdalar. Başına da Soylu gibi olağan şüpheli bir suç işleri bakanı koyarsanız, siz zaten bu sistemin başına koyarsanız hiç şaşırtıcı olmaz çıkan sonuç. Mevcut İçişleri Bakanı Soylu'nun kendi partisinin kabinesini ve önünde secde ettiği saray efradını da dinlettiğini, takip ettiğini düşünüyorum ve biliyorum. Türkiye'deki siyasi zemini asgari hukuk normlarının olduğu, asgari siyasi etiğin olduğu bir ülke üzerinden değerlendirirsek evet şaşırmamız gerekir. Ama bu dediklerimiz Türkiye'de yok. Hal böyle olunca da Watergate gibi bir sonuç çıkmaz elbette. Recep Tayyip Erdoğan Süleyman Soylu'yu, Süleyman Soylu da Recep Tayyip Erdoğan'ı takip ettiriyor, dinletiyor ve izletiyor. Bu kadar iddialı bir şey söylüyorum. Ortalama yurttaş dahi telefon konuşmalarını kendince güvenli bulduğu yerden yapıyor. Bir Türkiye İşçi Partisi vekili olarak ben ve partideki arkadaşlarımız evimizin sofrasında ya da birbirlerimizle ne konuşuyorsak kamusal alanda da biz onu söylüyoruz dedi.